Hemen wira bike.
İsmini alabilir miyiz?
Ayhan İlgen.
Ayhan?
İlgen.
İlgen. Ayhan, burada eşekler kesilmiş. Onlar ne zaman fark ettin? Ne zaman gördün?
Abi sabah hani koyunları otlama için getirdik. Biz de hani bu yolda hani bu tarafa geçti. Gördük burada hani koyun, burada eşek kesilmişti böyle dört tane. Sonra resimleri çektik. Hani askerleri çağırdık.
Jandarmaya siz mi haber verdiniz?
He, geldi. Yok, bizim bir daha köy arkadaşı çağırdı.
Evet.
Biz sadece resimleri paylaştık böyle hani gruplarda, hani Face'te. Hani herkes görsün diye hani bu yapanları.
Yapanları görmediniz ama.
Yok, yapma. Zaten hani gece yapmışlar zaten. Hani kanlar bile tazeydi böyle. Artık bilmiyorum buradan mı kesmişler yoksa hani Siverek'ten mi yoksa başka yerden mi bilmiyoruz yani. O kadardı yani. Ben hani gel, hani burada koyunları otlatıyorduk. Sabah erken geldik, gördük bunları. Fotoğraflarını çektik, jandarmaya haber verdik. Yani bu insanlık bitişidir. Böyle yapanlar zaten insan değildir. Bu hayvanlara böyle yapmışlar. Yani bu olayları herkes görsün yani, bir daha olmasın.
Daha önce çevrenizde bu tür olaylara hiç rastladınız mı?
Yok, görmedik abi. Zaten hani ilk defa görüyoruz. Biz de hani görünce hani şaşkın olduk yani. Böyle şey yani. Yani ne diyeceğimizi bilmiyorduk. Hani insanın tüyleri diken diken oluyor. Yani bu insanlık dışıdır zaten.